Sevgiler, saygılar. Normalde bugün video çekmeyecektim fakat biliyorsunuz ki geçen hafta çektiğim bir Trump coin analizi vardı ve bugün bir arkadaşımız bir saat önce bir yorum yapmış. Hocam Trump coin hakkında yeni videolar bekliyoruz. otuz dört bariyerine kadar geriledi demiş. Evet, geçen hafta verdiğim hemen hemen bütün seviyeler geldi ve bu arkadaşımız da buradan sonra ne olacak, tekrar bir analiz videosu çeker misin diye haklı olarak bir yorumda bulunmuş. Ben de bu sebepten dolayı normalde bugün video çekmeyecek olsam da dedim ki hemen kısa bir video çekeyim ve tekrar bir grafiğe bakalım ve yaklaşık bir haftada neler olmuş, hangi verdiğim bölgeler gelmiş, fiyatlar gelmiş, bunların üzerinde duralım ve ilerleyen süreçte bizi neler bekliyor, neler olabilir, bunların üzerinde konuşacağız. Hemen grafiğe geçelim. Evet, geçen hafta çizdiğim analiz hala burada. Burada seviyelerimizi belirlemiştik Trump coin üzerinde. Bakın burası var değil mi? Ne dedik? elli beş seviyeleri demiştik. Buradan hiçbir şekilde girmeyeceğimiz belirtmişim. Çünkü burası çok riskli bir bölge. Evet, daha sonra yükselmiş gördüğünüz gibi yetmiş seviyelerine kadar gerçekten çıkmış. Ama dediğim gibi bu işlem hiçbir şekilde buna değmezdi. Bu sebepten dolayı girmedik ve daha sonra aşağı düşmesini bekleyin demiştim size. Değil mi? Bakın burada terleyen yüz yapmıştım. Burada verdiğim kırk iki seviyeleri, bakın şu sarı çizgi değil mi? Bu fiyat çok risk sevenler için demiştim. Buradan kesinlikle girmeyin ama gireceksiniz. Buradan da çok aşırı riski sevenler için girebilir dedim. Ama bakın buraya sonradan terlersiniz. Terleme ihtimaliniz var. <laughs> Bu bölgeden girersiniz diye bunu da belirtmiştim. Peki ne olmuş daha sonra görelim. Buradan gördüğünüz gibi aşağı fiyat şuraya kadar girmiş. Yani nereye kadar? Aslında şu bölgeye kadar düşmüş. otuz yedi otuz sekiz seviyelerine kadar düşmüş. Yani burada çok riski seven arkadaşlar girdiyse bile buradan güzel bir kâra doğru gitmişler. Görüldüğü üzere bakın altmış bir seviyelerine kadar gelmiş. Evet, bu seviye elbette ki bu seviyeden çok daha iyiydi. Gördüğünüz gibi fark ediyorsanız bu, bu şekildedir. Yani burada girmeyeceğimi veya girmemeniz gerektiğini söylemedim ama çok riski seven kişiler girsin demiştim. Daha sonra ne olmuş? Tekrar buraya çıktıktan sonra kahvem de geldi. Artık daha iyi analiz yapabiliriz. Şimdi buradan aşağıya düştü dedik değil mi? Nerede kalmıştım? Buradan buraya kadar bu seviyelere düştü ve kırk iki seviyelerden giren kişiler gene tekrar sağlam bir kar etmiş. Ama ne dedik? Aslında daha sağlamcıların bölgesine geliyorum. Buradaki gördüğünüz gibi bu mavi mi oluyor? Açık mavi ile çektiğim yer turkuaz rengi galiba. Her neyse. Şimdi birazcık grafiği ilerletelim. Bakın burada ne yapmıştım? Gülen bir yüz var arkadaşlar farkındaysanız. Yavaş yavaş işlerin yani hafif bir sırıtıyor.
Bu sebepten dolayı bu seviyeyi verdim ve şimdi göreceğiz bakalım ne olmuş. Bir beş altı gün sonra, yaklaşık bir hafta sonra nerelere gelmiş fiyatımız. Görüldüğü üzere bu defa buraya kadar komple grafiği gösteriyorum. Şu anda seviyemiz otuz yedi otuz sekiz seviyelerinde fiyatımız Trump Coin. Yani yüzü güldüren seviyemize ulaşmışız. Bu arkadaşımız da ne demişti? otuz dört bariyerine geldi hocam diye yazmış. Zaten benim burada paylaştığım seviyede farkındaysanız otuz üç nokta on altı seviyesiymiş. Bakın burası. Ve en fazla da zaten otuza kadar düşmüş. otuz ikiye kadar sanıyorum düşmüş. Değil mi? otuz bir nokta yedi seviyelerine kadar. Burası gerçekten de yüz güldüren bir bölgeydi ve farkındaysanız da burada işleme giren, yani bu benim analizimden işleme giren kişiler tekrar güzel de bir kar elde etmiş. Kaça kadar çıkmış? Bakıyorum kırk sekiz seviyelerine kadar, yani kırk sekiz dolar seviyelerine kadar çıktığını burada görüyoruz grafik üzerinde. Farkındaysanız dediğim, yani şurada paylaştığım, yaptığım analiz boyunca şimdilik buraya kadar hiçbir şekilde aslında zarara uğramadı kişiler. Genelde trading yapanlar zaten bu seviyeden hop çıkmıştır. Karını burada alıp devam etmiştir. Ama dediğim gibi burası riskli bölgeydi zaten. Fakat riskli bölge olmasına rağmen farkındaysanız fiyat kırk iki seviyelerinden tekrar görüldüğü üzere altmış bir seviyelerine de çıktı. Daha sonra bu konu üzerinde konuşalım. Şimdi buradan yani en iyi gelen nokta şu hafif yüz güldüren sırıtan yüzümüze kadar gelmiş. Yani otuz üç seviyelerinden girenler güzel karlar elde etmiş. Şimdi farkındaysanız şurada sırıtan suratımız var. Böyle gözleri fal taşı açılmış demiştim geçen haftada. Fiyat neydi? Bakın yirmi iki nokta altmış seviyelerine buraya koymuşum buradaki fiyatı. Maalesef bu seviyelere düşmedi. Düşmediği için de tabii ki de bu seviyeyi bekleyen kişiler varsa buradan almadı. Onun haricinde burada ağzının suyunun aktığı bir, gördüğünüz gibi, bunu bilmiyorum tam olarak görünüyor mu? Geçen hafta da bunu demiştim. Ağzının suyu akıyor bakın burada. Bu seviyemizde on bir seviyeleri on bir dolarla dokuz dolar arasında toplanabileceğini söylemiştim. Yani ben bu şekilde yaparım demiştim. Kademeli olarak. Şunu da belirtmek istiyorum. Spot'la Futures'ın arasında büyük bir fark var. Spot daha uzun vadede yatırımlar içerir. Futures'ı daha kısa traderların kullandığı bir metottur. Bir de bunun spot olarak kenarda tutabileceğiniz örnek Bitcoin'i aldığınız kenara koyduğunuz bu şekilde artmasını bekliyorsunuz vesaire yatırım olarak düşünen kişiler de var. İkisi de yanlış değil. Ben ikisini de uygulayan bir kişiyim ama bazı kişiler sadece işte trading yapar, bazı kişiler toplar bekler. Dediğim gibi bunların ikisi de yanlış değil. Kişiye bağlı yatırım teknikleridir.
Şimdi dediğim gibi bu gördüğünüz gibi yeşil çizgimize fiyatımıza gelmedi. yirmi iki dolar civarlarına ve on bir dolar civarlarına da gelmedi farkındaysanız. Geçen hafta paylaştığım videoda buradaki bölgelere açıkçası çok gelme şansını görmediğimi söylemiştim. Yakın zamanda bakın. Şunun altını çiziyorum tekrar, yakın zaman. Yani bu videoyu üç ay sonra gören ve iki ay sonra gören birisi hani buraya gelmeyecekti falan demesin. Bu ayrı bir şey. Bu sebepten dolayı şu kanalı, bakın şuradaki kanalı otuz ile kırk kanalını, yani otuz dolarla kırk dolar arasını, hatta otuz dolarla otuz altı dolar arası bir bandı traderlar çok fazla suistimal eder. Yani ben ve benim gibiler veya sizler fark etmez. Neden? Çünkü dediğim gibi belli bir stop seviyeleri var ve fiyatın bu aralıktan artık sağlam bir şekilde konsolide dediğimiz, yani aslında bu tür terimlere gerek görmüyorum, yerinde saydığı fiyatın yerler görülür. Ne kadar yerinde sayarsa traderlar o kadar yüksek kaldıraçla işlemlere girer ve çok daha fazlasını kazanır. Neden burada yüksek kaldıraç kullanırlar? Zaten stabil bir şekilde ilerleyen, yaklaşık olarak stabil bir şekilde ilerleyen fiyat üzerinden yüksek kaldıraçla şuradaki bölgeden, örnek veriyorum otuz altı seviyesinden otuz dokuz seviyesine kadar inanın bana yüksek bir kaldıraçla şurada yapılan otuz seviyesinden burada gördüğünüz gibi kırk sekiz seviyesine yapılacak kardan elli kat, belki altmış kat daha fazla karlar elde edeceklerdir. Bu sebepten dolayı bunun altını boşaltırlar. Yani inanılmaz bir şekilde sömürürler. Benim bu sömüreceksiniz lafımı zaten yakın takipçilerim, eski takipçilerim bilir. Biz traderlar gerçekten böyleyiz. Bunu kullanırız. Açık ve net söylüyorum. Bir de daha yavaş dediğim gibi alıp tutan kişiler var. Bu da ayrı. O da yanlış değil kesinlikle. Fakat şurayı uyandırmak istiyorum. Neler olabileceğini ileride anlamanız için bunu anlamanız lazım. Bu da biraz karışık bir konu ve nefesim <laughs> yeterse bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi görüldüğü üzere buradan başlayan, hatta buradan bile diyebiliriz, hemen hemen yerinde sayan fiyatı ne dedik? Onlar içini boşaltıyor. Yani traderlar, bizler içini boşaltıyoruz. Anlamanızı istediğim şey burada, neden bunu anlatıyorum size? Herkes yanlışı, yani burayı boşaltacak kişinin Trump olduğunu düşünüyor. Yani burayı patlatma, meme coinler dediğimiz meme coinleri patlatanlar var ya, hani anlatmıştık. Biliyorsunuz zaten çoğunuz. Ondan geleceğini düşünüyor. Aslında tek olay o değil. Tek düşman o değil. Dediğim gibi bizim gibi traderlar var ve burayı boşaltıyorlar. Yani burayı sömürüyorlar. Aslında Trump'ın sahip olduğu parayı da burada azaltıyorlar. Bu coin'in içine oyuyorlar demek istiyorum. Bu sebepten dolayı burada karar verilecek. Burası çok kritik bir yer. Burası ya buradan düşüp bu seviyelere ulaşacak ya da buradan gerçekten yukarılara gitmeye başlayacak. Aslında bu sebepten dolayı da ben bugün bu videoyu çekmek istedim. Yoksa birkaç gün daha sonra çekip Coin'in tamamen yönünü bulduktan sonra videoyu da çekip daha rahat bir analiz yapabilirdim açıkçası ama bunu istemedim. Çünkü takipçilerime değer verdiğimi biliyor beni takip eden kişiler. Her neyse, şimdi size şunu da yeri gelmişken unutmadan söyleyeyim. Bakın burada ben ne demiştim? Bakın gülen yüz var ama bu bölgede tekrar girilmez. Bakın burada bir defa gelen fiyat var ya, buradan alınır fiyat. Yani burada karınız edilir ama tekrar geldiği zaman bakın burada gelmişti fiyat, ben bir daha buradan gireyim, asla yapmayın. Bu önemlidir. Bu gerçekten çok önemlidir. Yerinde ve zamanında o bölgeden, o fiyattan işleme girilir. Neden? O gün, o saatte, o dakikada o fiyat cazipti. Ama daha sonraki günler bakın fiyat buradan düşmüş veya buradan çıkmış deyip tekrar o destek seviyelerinden asla işleme girmeyin. Bunu sürekli söylüyorum. Bunu öğretene kadar devam edeceğim ve zaten bunu her yaptığım analizde de ispatlı bir şekilde gösteriyorum. Bunu yapmayın. Bakın fiyat bir kere ulaştığı zaman girmek istiyorsanız buradan gülen yüzden girmiştiniz ve sağlam karı alıp isterseniz çıkarsınız, isterseniz tutarsınız ve şu an elinizde olsa dahi buradan bu arkadaş mesela yazmış, hala karda örnek. Fakat fiyat tekrar buraya geldiği zaman o zaman işin rengi değişir. Çünkü birçok kişi şu şekilde düşünüyor. Dediğim gibi copy paste sistemler olduğu için daha önce buradan fiyatın gelip buradan tekrar yükseldiğini gören kişiler buradan tekrar girebilir. Bu olamaz mı? Evet olabilir ama gerçekten de bu çoğu zaman olmaz. Biz traderların olayı nedir? Çoğu zaman kazanamamak değil, çoğu zaman kazanmak zorundayız. Bu sebepten dolayı bu tür şeylere düşmenizi önermem. Problem olan şey bu. Şu seviyeye güvenmeyin. Bak şu aralıktan otuz seviyesi bir kere geldi. Çünkü burada karınızı aldıysanız aldınız veya bekletiyorsanız bekletiyorsunuz veya tekrar buraya entry stop koyabilirsiniz. Biliyorsunuz şu anda buradan giren kişiler hala karda. Mesela bugün örnek veriyorum kırk seviyelerine kadar görmüş, otuz dokuz nokta elli seviyesi mi bu? Yok, otuz dokuz seviyelerine kadar görmüş fiyat. Yani bu bölgeden toplayanlar da yine hala karda. Fakat dediğim gibi mesela örnek burada tutuyorsunuz elinize veya karınızı aldınız çıktınız, fark etmez. Tekrar bu bölgeye girdiği zaman almamanız gerekiyor. İster bu burada dediğim bölgeden alıp burada çıkan arkadaşlar olsun kırk sekiz elli seviyelerinde fark etmez. İsterse de burada toplayıp hala elinde tutanlar olsun fark etmez. Burada tekrar bu seviyeye gelirse tekrar ben nasıl olsa kar ediyorum deyip burada da iki katı toplamanıza gerek yok. Bu yanlış bir karardır. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Benim anlattığım şeyleri anlaması da anlatması da çok zor olduğu için yanlış anlaşılıyor olabilirim. Dediğim gibi ister karını almış çıkmış ol, istersen burada toplamış ol ve şu seviyeleri istersen entry stop koy şu bölgeye. Hiçbir şekilde zarar etmezsiniz. Hiç fark etmez.
Fakat eğer fiyat bu noktalara geldiği zaman asla buradan tekrar işleme girmek istiyorsa burada dediğim gibi bir sürü toplamış ol veya olma, o sizin tabii ki de kendi kararınız, fark etmez. Ama ikinci defa asla buradan tekrar toplama. Fiyatın şu şekilde olmasını bekleyebilirsiniz. Bakın şu seviyeye tekrar geldiği zaman tekrar isterseniz girebilirsiniz. Bu seviyeden eğer ikinci alışınızı yapacaksanız yaparsanız. Onu da nasıl demiştik? Kademeli bir şekilde. Yani burada bir aldıysanız burada üç alabilirsiniz gibi. Daha sonra örnek veriyorum şu şekilde oldu ve tekrar bu seviyeye düştü. O zaman ne olacak? Bu seviyede de örnek burada bir aldınız değil mi? Almıştınız. Örnek veriyorum şu seviyede. Daha sonra buraya geldi üç aldınız. Daha sonra buraya gelirse evet altı alabilirsiniz. Bunu neden size söylüyorum? Bu çok önemli bir stratejidir. Her zaman diyorum kademeli alım stratejim. Bunu kesinlikle uygulayın. Bu sizin için ne işinize yarar? Öncelikle uzun vade buradaki coinleri tutabilmenizi sağlar. Neden? En ufak bir oynamada dahi yukarıya çıktığı andan itibaren örnek vereceğim tekrar. Bakın bu fiyat buraya geldi. on bir on seviyelerinden tekrar topladınız. Tekrar fiyat sadece buradan şuraya kadar bile gelse, bakın buraya kadar bile gelse, tekrar yirmi iki seviyelerine kadar bile gelse, burada aldığınız, burada aldığınız zararda olan işlemleriniz olduğu takdirde siz bu bölgeye geldiği anda kâra geçmiş olursunuz. Bu inanılmaz bir stratejik hamledir. Bu şekilde çok bir bu stratejimi her yerde kullanın. Her yerde. Hiçbir zaman sizi bu stratejim zarara sokmaz. Ve daha sonra fiyat birazcık düştü ve şu seviyeye geldiği halde, örnek veriyorum yirmi dokuz seviyesine geldiği halde siz otuz seviyelerinden otuz üç nokta elli seviyelerinden topladığınız halde değil mi? Hala çok yüksek bir kâra geçersiniz ve bu sizin bu esnetme payı dediğimiz şey sizin likit olmanızı her zaman önler ve size her zaman bir garanti sağlar. Bu nedir? Örnek veriyorum, Trump Coin'de işler yolundan gitmedi. Gerçekten de bu seviyelere düştü ve üç dört ay boyunca bu şekilde devam etti. Fakat daha sonra yükselişe kadar bekleyebilmenizin, dayanabilmenizin tek bir sebebi var. Kademeli alım stratejim oluyor. Geçen videoda çok fazla bunu söyledim, anlattım. Dediğim gibi burada bu kadar, burada bu kadar, burada bu kadar. Şimdi tekrar onun üzerinden geçmeyeceğim ama bunun önemini size anlatmak istiyorum. Çünkü bu sadece kripto borsasında değil, forex borsasında da böyle, nerede al sat yapıyorsanız her yerde işinize yarayacak bir stratejidir. Ve tekrar Şunu birazcık daha toparlamak gerekirse tekrar çizdim bunları. Buradan tekrar yukarıya çıkarsa fiyat, siz tabii ki de likit olmadınız çünkü kademeli olarak alım yaptınız. Yani ayağınızı yorganınıza göre uzattınız ve herhangi bir problem çekmediniz bu fiyatlara düşse dahi. Daha sonra çıktığı zaman işte o zaman inanılmaz bir sevinç yaşayacaksınızdır. Çünkü gerçekten de bu seviyelerden fazla aldığımız için, burada orta seviye, burada az aldığınız için inanılmaz bir kar payı bırakacaktır ve hatta ki hatta gerçekten de fiyat çok yükselir ise çok sevineceğiniz bir işlem yapmış olurdunuz. Peki sonuca gelecek olursak bence nereye gidecek veya neler düşünebiliriz bu coin hakkında, Trump coin hakkında? Şimdi dediğim gibi otuz seviyelerinden gerçekten ne olacağı aslında az çok belli olacak. Bunu özellikle buradan çekmek istediğimi söylemiştim. Daha sonra yönü belli olduktan sonra konuşmaya da gerek yok açıkçası. Kritik zaman bu zaman. Benim kendi düşüncemi söyleyeyim. Bu şekilde benim size gösterdiğim şekilde yapan kişiler muhtemelen güzel, yani zaten kar etti çoğu kişi ama çok daha iyi karlara ulaşabilir eğer fiyat bu noktaya, buradaki beyaz çizgiye, yeşile ulaşırsa ve düzgün bir şekilde hesap kontrolü yapılarak, yani kademeli alım stratejisi kullanılarak yapılırsa. Neden? Çünkü Trump daha yeni Amerika Birleşik Devletleri'nin başına geçti ve açıkçası hala çok fazla seveni var. Bu da bize bu coin düşmeye devam etse de tekrar yükselme potansiyelini bize gösteriyor. Açıkçası bu konu hakkında saatlerce konuşabilirim çünkü anlatacağım çok şey var ama kısa kesmem gereken bir video olduğu için bu şekilde bir kısa bir <laughs> söyleşi yaptım. Fakat şu bir negatifliği var. Trump açıkçası kendi coin'i ile pek alakası yok gibi görünüyor. Çünkü geçen gün yayınlanan bir röportajında kendisinin haberinin olmadığını, yani şu anda fiyatın nerede olduğunu bilmediğini vesaire söyledi. Bu stratejik bir hamle de olabilir, bilemiyorum ama normalde sanıyorum ki büyük oğlu bunlarla ilgileniyor ve başına birkaç kişi daha var. Peki onlara güvenip bırakalım mı? Yani benim düşüncemi soruyorsanız oğluna mı güveneceğiz veya oğlu sizce bunu uçurabilir mi vesaire? Açıkçası ben ona güvenmiyorum. Fakat şu olay var. Pozitif gördüğüm olay, Elon Musk Trump hayranı arkadaşlar ve biliyorsunuz ki şu an bir işbirliği içerisindeler ve Elon Musk istediği coin'i istediği zaman X platformunda bir şekilde paylaşıp profil resmini değiştirip vesaire fırlatabiliyor biliyorsunuz. Yani bunu birçok kişi için yaptı. Bunu gördük. Dogecoin'de gördük, Pepe Coin'de gördük vesaire vesaire. Bunlar için yaptıysa neden Trump için yapmasın ki? Trump hayranlığını Elon Musk'ın biliyoruz. Bu aşırı bir pozitif. Tabii ki de bu demek değil ki otuz seviyesinden dokuz dolarlara, sekiz dolarlara düşmeyecek veya dört dolara bile düşemez.
diye bir şey yok. Fakat bu olasılık var. Gerçekten de çok yükseltme olasılığı var. Hele ki insanlarda şöyle bir olay var <laughs> maalesef. Genelde fiyat uygunken almazlar. Fiyat çok yükseldikten sonra girişler yaparlar ve ondan sonra o daha da hype'lanır. Örnek ne demek istiyorum? Tekrar bu yetmiş dolara geçerse Trump coin, emin olun insanlar oradan daha çok toplamaya başlayacaktır ve inanılmaz bir hype yapacaktır. Çünkü onlara aşırı bir güven gelir. Ne dedik? otuz seviyeleri zaten çok riskli. Burada anlatmaya çalıştığım şey kimse nereye gideceğini bilmediği bir seviye olduğundan bahsediyorum ve burada dediğim gibi insanlar biraz panik yapıyor. Korku burada hakim. Fakat eğer yükselirse işte o zaman ipin ucu kaçar ve emin olun yüz yirmi dolarlardan, iki yüz dolarlardan, üç yüz dolarlardan bile toplayacak kişileri biliyorum. Bu her zaman bu şekilde olmuştur bu sebepten dolayı. Negatif gördüğüm şeylerden birisi de bu Melania coin'i çıkarttılar ve gerçekten de orada biraz herkes ne oluyor falan dedi. Çünkü gerçekten hani ne alaka, bu gerçekten negatif bir şeydi. Oldu olacak Junior coin vesaire, Junior Trump, onları da çıkarın tam olsun. Bu gerçekten negatifti. Bana göre de fiyatın düşmesinde de önemli bir rol oynadı. Çünkü insanların birazcık güveni sarsıldı. Peki tekrar bir pozitif bir olaya geçeyim. Trump hayranlığından bahsettik ve Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekten de çok fazla Trump hayranı var. Bu ne demek oluyor? Bu şu, yani yaşı geçmiş kişiler bile oğullarına bakın Trump'ın böyle bir şey çıkmış, destek vermek için alalım dediğini biliyoruz. Yani bu adamlar da buradan trading, yani trader değil bu kişiler, dediğim gibi topluyorlar. Ne olursa olsun, nereye giderse gitsin fark etmez. İsterse param çöp olsun diyen kişi gerçekten Amerika Birleşik Devletleri'nde çok fazla var Trump için. Bunu neden anlattım? Bu kişiler hiçbir şekilde nereye gitse, isterse bir dolar düşsün, bu kişiler bunu satmayacak, ellerinde tutmaya devam edeceği anlamına geliyor. Dediğim gibi Trump hayranları. E bu da belli bir noktadan sonra tekrar yükselişlerin olabileceğini gösteriyor. Saydığım bu kadar şeyin arasında farkındaysanız negatif olaylar pozitiften daha az. Bu sebepten dolayı belli bir düşüş sonra ben tekrar bu coin'in belli bir oranda yükseleceğini düşünüyorum. Açıkçası ben ümidimi hala kaybetmedim. Çünkü biliyorsunuz ki ne kadar traderlar buranın içini boşaltsa da çok aşırı bir düşüş yaşandığında bu defa bu traderlar tekrar kazandıkları parayı içeriye aktarıyor. Yani tekrar yukarıda kazandığı paraları tekrar aşağıdan tekrar içeriye sokacaktır ve bu da orada belli bir hype yakalayacaktır ve olası bir Elon Musk'ın müdahalesi ile çok inanılmaz seviyelere gidebilir. Gerçekten dört yüz dolarlara bile gidebilir. Bunu bilmiyoruz.
Şu an için bana göre en riskli nokta evet buradaki fiyatın otuz dolar kısmı. Gördüğünüz gibi daha önce buraya gülerek bir paylaşım yaptım ama bir defalığına bakın buraya bir kere fiyat dokunduğu zaman ikinci sefer mesela iki üç gün sonra tekrar oradan girilmeyeceğini size tekrar tekrar söylüyorum. Bu artık cazip bir fiyat olmaktan çıkıyor. Dediğim gibi bunu unutmayın. Ben bu analizi bir hafta önce yapmıştım ve deminden beri ne kadar kar olanakları sağladığını sizler de gördüğünüzü düşünüyorum. Aslında daha saatlerce konuşabilirim. Bu bir analiz gibi değil. Bu benim fikrimi vereceğim. Benim fikrim biraz daha düşse de tekrar çıkacağını düşünüyorum. Ama ne zaman bilemeyiz. Örnek veriyorum on bir seviyesine ve yirmi iki seviyesine belki iki ay üç ay bile durabilir. Tekrar bu traderlar içeriye para aktarana kadar veya herhangi bir güzellik yapana kadar Elon Musk, ki Elon Musk Trump için birçok şey yaptı. Bunu esirgeyeceğini açıkçası şimdilik ben düşünmüyorum. Fakat yanılıyor da olabilirim. Dediğim gibi çok fazla kişi için bunu yaptı. Ben Trump için de yapabileceğini düşünüyorum. Bu benim kendi şahsi fikrim. Ne demiştik? Her analiz kendi içinde yapılması lazımdır. Yani ben bu analizi tutup gidip başka bir yerde yapamam. Çünkü bununla alakalı, yani bu coin'le alakalı her şeyi değerlendirip ona göre konuşuruz. Geçen hafta dediğim gibi bu analizi tutup da benzerini forex paritelerinde veya hisse senetlerinde veya herhangi bir başka bir coin'de yapamazsınız. Yapmamalısınız. Çünkü dediğim gibi burada özel bir adamdan bahsettik. Ona göre analizi yaptık. Dediğim gibi bu tam bir analiz değil. Geçen haftaki doğru düzgün bir analiz ama bunu kısa kesmek zorunda olduğum için sadece aslında benim fikrimi ve burada düşmemeniz gereken tuzakları anlatmaya çalıştım. Umarım kısa bir video olmuştur. Çünkü ben de kaç dakikadır konuştuğumu açıkçası bilmiyorum. Umarım dediklerim tekrar çıkar. Geçen haftaki gibi tekrar buradaki grafiğe göre tekrar yükselir. Hepimiz çok fazla paralar alırız. Umarım da bu şekilde olur. Tabii ki de bunu belirleyecek aslında Trump'ın hareketleri. Trump sevimsiz <laughs> hareketlerde bulunursa fenleri, yani onu takip edenler ona gıcık olmazsa ve hala desteklerlerse bu coin zaten yükselecektir. Fakat dediğim gibi başkanlık koltuğuna oturduktan sonra sözünü tutmazsa ve insanları hayal kırıklığına uğratırsa evet insanlar onu sevmekten vazgeçecek ve bu coin tekrar aşağı düşecektir. Umuyorum ki Trump bütün sözlerini tutar ve hayranları arkasında durur. Biz de bu coin'den çok fazla paralar kazanırız. Şunu da unutmayalım. Trump'ın sözlerinden bir tanesi de kriptoya vereceği destekti. Kriptonun önünü açacağıydı. Bu sözünü de tutarsa zaten bu da ek bir artı olacaktır coinler üzerinde. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer tekrar analiz videosu istiyorsanız bunu benimle paylaşabilirsiniz. Görüşürüz.